Kriz iletişimi, bir işletmenin kriz durumlarında etkili iletişim stratejileri kullanarak itibarını korumasını ve krizi yönetmesini sağlayan bir süreçtir. Bu videoda kriz iletişimi kavramını, işletmeler için neden önemli olduğunu ve girişimcilerin bu alanda nasıl başarılı olabileceklerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Kriz iletişiminin tanımı. Tanımı, kriz iletişimi, işletmenin kriz durumlarında paydaşlarına, çalışanlar, müşteriler, hissedarlar, medya, toplum, doğru ve zamanında bilgi iletmek, krizle ilgili iletişim stratejilerini belirlemek ve kriz sonrası itibarını korumak için kullanılan iletişim stratejilerinin tümüdür. Amaçları, kriz iletişiminin temel amacı, işletmenin kriz durumlarında itibarını korumak, güveni yeniden inşa etmek ve krizin etkilerini en aza indirmektir. Girişimciler için kriz iletişiminin önemi. Hızlı ve doğru bilgi paylaşımı, girişimciler için kriz iletişimi, hızlı ve doğru bilgi paylaşımı ile krizin etkilerini azaltmanın kritik bir yoludur. Doğru bilgi, spekülasyonu önler ve güveni artırır. İtibarın korunması, kriz iletişimi, işletmenin itibarını korumak için önemlidir. Etkili iletişim stratejileri kullanılarak krizin etkileri en aza indirilir ve olumsuz algılar önlenir. Paydaşların güveninin kazanılması, girişimciler, kriz iletişimi yoluyla paydaşlarına krizle ilgili şeffaf ve dürüst bir iletişim sağlayarak güven kazanabilirler. Bu da uzun vadeli ilişkilerin sürdürülmesini sağlar. Etkili bir kriz iletişimi stratejisi nasıl oluşturulur? Risk değerlendirmesi, işletme, potansiyel kriz durumlarını belirleyerek riskleri değerlendirmelidir. Kriz iletişim planı oluşturma, kriz iletişim planı, kriz durumunda yapılacak adımları, iletişim stratejilerini ve sorumlulukları belirler. Hızlı tepki, kriz durumunda hızlı ve etkili bir şekilde tepki vermek, krizin etkilerini azaltmanın önemli bir yoludur. Şeffaflık ve dürüstlük, işletme, paydaşlarına karşı şeffaf ve dürüst bir iletişim sağlamalıdır. Bilgi gizleme veya manipülasyon, krizin etkilerini artırabilir. 4. Diğer önemli kavramlarla ilişkisi. Kriz yönetimi, kriz iletişimi, kriz yönetiminin önemli bir bileşenidir. İletişim stratejileri, kriz durumunun etkilerini azaltmak için kriz yönetimi sürecinin bir parçasıdır. Kurumsal itibar yönetimi, kriz iletişimi, işletmenin kurumsal itibarını korumak ve yönetmek için kullanılan stratejilerin bir parçasıdır. Sonuç: Girişimciler için kriz iletişimi, işletmenin başarısını belirleyen kritik bir faktördür. Doğru ve etkili iletişim stratejileri kullanarak kriz durumlarında paydaşların güvenini kazanmak, itibarı korumak ve krizin etkilerini azaltmak mümkündür. Bu nedenle, girişimcilerin kriz iletişimi stratejilerini önceden planlamaları ve kriz durumunda hızlı ve etkili bir şekilde tepki vermeleri önemlidir.